Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size Elsa ile Barbie'yi oyun oynatacağım. Aa, arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Şey, biliyor musunuz babam bana bu Elsa bebeği bu normalde benim bana doğum günümde alacaktı. Sonra kıyamadı aldı, dün akşam gelirken almış. Ben de bilmiyordum aldığını.
Evet. Hı hı. Sana sürpriz yaptı, değil mi?
Aha, bana sürpriz yaptı. Çok sevindim.
Evet. Çünkü sen kaç aydır <laughs> Elsa bebek, Elsa bebek diyorsun, değil mi tatlım?
Aha.
Elsa'yı çok seviyorsun sen galiba, değil mi?
Aha, ben Elsa'yı çok seviyorum arkadaşlar. Annem de öyle diyor.
Evet. <laughs>
Siz Karlı Ülkesi iki izlediyseniz bunu biliyorsunuzdur Elsa'yı. Şimdi oynatmaya başlıyorum.
Evet.
Elsa'cığım gel hadi. Gözlerini kapat gel. Gel, gel. Aç. Wow, bugün benim doğum günüm mü? Evet, bugün senin doğum günün. Hadi gel şuraya gel, pastayı üfle. Şimdi pastayı üflüyor.
Evet.
İyi ki doğdun Elsa. İyi ki doğdun Elsa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Oo! Ha, alkış demek bu da. Pu pu pu. Bu da alkış oluyor.
<laughs>
<laughs> Elsa hadi gel şimdi senin, sana hediyelerini açalım. Hadi gel hediyelerini aç. Bak biz sana gelinlik aldık.
Oo, gelinlik mi aldınız Elsa'ya?
Aha, gelinlik.
Çok güzel.
Çok beğendim, teşekkürler. Bir şey değil. Ha şimdi bu kutunun içine bak. Acaba kutunun içinde ne var acaba arkadaşlar? <laughs> Kutunun içinde ne var bakalım. Sen şurada dur. Durmuyor. Ha durdu. Ay açayım da bakayım ben. Şimdi kutuyu açıyor Elsa.
Hı hı.
Ay açayım da bakayım, çok merak ettim. Oo. Bakın arkadaşlar, içinden bunlar çıktı.
Oo, neler varmış.
Bakalım bakalım neler varmış. Aa, bu gerçekten de Elsa'nın parçası. Böyle buraya takılıyor.
Hı hı.
Wow, çok güzelmiş bu böyle kristalden bakın. Şöyle yakından.
Evet, çok güzel.
Wow, bir tane kırmızı toka ve bir tane pembe taç. Şöyle.
Bir tane kırmızı toka.
Evet.
Wow, bir tane de yeni yıl elbisesi.
Oo, yeni yıla da az kaldı değil mi?
Ha ha, yeni yılda az kaldı. Yeni yıl kış ayında, yani benim doğum günümde e, Ocak ayında.
Hmm,
Bakın onu böyle çizmeler almışlar.
çok güzel.
Bu gerçekten de Elsa'nın çizmesi.
Evet.
Bir de bir tane topuklu ayakkabı almışlar.
Bakayım.
Öyle topuklu ayakkabı.
Evet. Çok güzel.
Hı hı. Evet. Şimdi pasta yiyorlar. Nam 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 nam. Hadi oturalım değilse pasta yiyelim. Evet, bence de pasta yiyelim. Çok karnları acıkmış galiba, canları çekmiş pastada. Yemeğe.
O Barbie'nin kıyafeti bir değişikmiş ya. Sen mi yaptın onu?
Ben yaptım. Tokayla yaptım.
Tokayla yaptın. Ne o? Kemer mi?
Ee, etek. Kısa etek ama mini.
Yalnız o çok kısa kalmış. Belinde kalmış.
<laughs> Mini etek.
<laughs> Arkası da tom dombili gibi bir şey olmuş. Ne olmuş öyle?
<laughs>
<laughs> Çok iyi alemsin ha. <laughs> Hmm.
Gülme krizim tuttu. Neyse hadi şimdi bunlar pastayı kesiyorlar. Kıt kıt kıt.
Hmm.
Şimdi
Pastayı mı kesecekler? Evet, pasta da güzelmiş.
hı hı, güzelmiş pasta.
Hmm,
İçinde muz var. Sonra e, muz var içinde, çikolata var. Bir de çilek var.
anladım.
Muz, çikolata, çilek var içinde. Muz, çikolata, çilek. Ben öyle pastaları çok severim. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, biliyorsunuz bir keresinde benim doğum günümde e, Pamuk Prensesli pasta vardı. Hem de çikolatalı. Bir keresinde de Elsa'lı pasta.
Hı hı.
Çok güzeldi.
Şimdi bunlar pastayı yemiş gibi yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Yarınki videomla görüşmek üzere. Ee, size bay bay diyecektim ama bay bay bu arada. Ama onlar da size bay bay desinler. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Şöyle bir sandalyede otursaydın da onlar da oradan.
Tamam, otursunlar o zaman.
Hadi otursunlar bakalım.
Tamam.
Evet.
Elsa oturdu.
Hı hı. Sallanan sandalye galiba.
Hı hı.
Çok güzel.
Barbie de buraya otursun.
Otursun bakalım.
Otursun bakalım.
Barbie'nin saçları da güzelmiş. <laughs> Tombalak tombalak.
<laughs> Ben onu öyle saç yaptım.
<laughs> Onun saçını da sen yaptın galiba.
Aha, böyle nasıl yaptım biliyor musunuz? İlk önce böyle iki yana kuyu yaptım. Sonra böyle bu saçı böyle çevirdim, çevirdim böyle kıvrıldı böyle, sonra böyle bağladım.
Tamam.
Hı.
Hadi bakalım.
Otursunlar.
Otursunlar. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Barbie düşüyor galiba sandalyeden.
Poposunda bir tane bir şey var ya, o yuvarlak <laughs> senin yaptığın elbise yüzünden düşüyor.
<laughs>
<laughs> Hadi bye.
Bye bye.